Evet, doğru bildiniz. Bugün sizlerle beraber bir challenge yapacağım. Evet, challenge'ımı nasıl yaptım bunların hiçbirini kesinlikle ben hazırlamadım. Bunlardan arkadaşlarım hazırladı hepsini. Ee, ve üçgen şekilde katlamalarını rica ettim ve bana geri verdiler. Hmm, şeyden çok korkuyorum, Elif'ten. Çünkü Elif'ten niye korkuyorum? Sıkı dur dedi bana. <laughs> Biraz sıkı dur dedi. Çünkü her an başına bir şey gelebilir dedi. Şu an bir etrafıma bakınayım, bir şey var mı? Yok. Dur, orada ne var? Dolapmış. Evet. E, herhangi bir tanesini seçeceğim. İnşallah Elif çıkmaz. Çok korkuyorum. Bu kaç arkadaş? bir, iki, üç, dört, beş. Elif, Murat, Özge, Mehmet, e, neydi? İrem. Evet. Seçiyorum. Seçtim. Seçtim. Buraya kaçtım. Nedir? İngilizce şarkı söyle. İngilizce şarkı söyleyeyim. Hı, buldum. Frozen'dan söyleyeceğim. The snow clouds light me tonight, not a footprint to be seen. I can't do my isolation. I look just like to be queen. No, in this how and like this whirling storm inside. Could it keep it in? Heaven knows I try. Dumle demir, dumle demsi, make it get girl. Yeter herhalde. Şimdi bunu çektim. Ay, çok korkuyorum. yirmi kere zıpla. Ha, bu arada adını yazmamalarını istedim ki belli olmasın diye. yirmi kere zıpla. Niye ben? Bu nasıl katlanıyor ya? Ha, şöyleymiş. Ben niye yirmi kere zıplıyorum? Sayalım, hazır mısınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Böyle iki bine kadar giderim herhalde. Biraz yalan oldu. Neyse. üç tane kaldı. Ay, acaba hangisi ya?
Bunu seçtim. Çok korkuyorum. Ne dedi acaba? Hay. Dışarıya Ali Baba'nın çiftliğini söyle inek. <laughs> Bana mı inek demeye çalıştın? <laughs> Bana mı dedi? Bu arada kağıtları da şuraya atıyorum. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Hangi camdan bağırsam? Şuradan bağıralım mı şuraya yukarıdan? Oradan bağıracağım. Oradan kimse duymaz çünkü. Keşke bir çıkabilsek. Merdivenden çıkacağım, çatının şeyi çünkü. Orası da bir cam, cam gibi bir şey. <laughs> Bu videoyu izletmem gerek onlara. Yoksa Allah, o ne lan? Sinek mi o? Yok. Örümcek! Buradan anında inmem gerekiyor. Şu anda büyük tehlikedeyim. Ay. Kaçıncı basamak ya? Son basamak. Ay ben buradan bağırmam. Heh, şu cam var. Evet, bulduk. Evet. Şöyle göstereyim. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mö, mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Bakıyorlar. Ya ne bakıyorsun Mehmet? Ben mi yazdım bunu? Mehmet yazmış. <laughs> Ya. Evet, son iki tane kaldı. Evet. Çektim. Şu an kalbimi dinlemeniz gerekiyor gerçekten. Şu an bakmak istemiyorum. Size göstereceğim. Kim? Ya! Ya ne yapacağım ben? Ne yazıyor? Sadece altını okudum. Başından aşağı soksuduk. <laughs> Kahretsin ya. Ya nasıl yapacağım ben bunu? Yapamazsın ki Elif. Ya <laughs> görürsün. <laughs> Dur, bu nasıl katlanıyordu be bu? Sana gününü göstereceğim.
Hadi dökelim bakalım. Nasıl oluyormuş? Buzlu su dökme kafana. Evet, aşağıdan soğuk suyu getirdim zaten, buhardan anlarsınız ben saçımı nasıl kurutacağımı çok merak ediyorum. Evet, dökelim. <laughs> Bir şu. Av. Dişlerim sızladı. Hadi. Ha, ha, yandım. Yandım. Yanmadım, dondum, pardon. İyi geldi be. Kafamı silmem gerekiyor. Ben bir daha dökerim ha. Dökeyim bir daha. Ama bu sıcak su, tam soğuk değil. Bayağı yaptı. Bir daha bir daha çok beğendim. Ben çok beğendim bunu. <laughs> Gidip Elif'e teşekkür edeceğim. <laughs> Ayna var. <laughs> Üstüme bakın. Şimdi şurada, şurada yapacağım. Dur. Evet, yapıyorum. <laughs> Aman tanrım ya. <laughs> Şu an halimi görmezsin. Daha havluyu nereye kullanmadım. Zaten hava sıcak, hemen kurur diye düşünüyorum. Ya bildiğin ıslandım. <laughs> Ya ben bir daha dökeceğim ama son olacak. Üstüm de ıslandı. Üstüme de değiştireyim. Son son valla. Çeşme suyunu içtim ya. Evet. Döküyorum. Burada mı döksem? Burada dökeyim daha güzel. Artık fazla şey yapmayacağım. Çok güzel. Ay. Ay. Banyo yaptım resmen ya.
Bir keresinde Ayvalık, ay Balıkesir'deyken, Balıkesir'de Ayvalık'tayken <laughs> dışarıda yıkanmıştım. Hatta onun videosu var, sizde video çekmiştim orada. Evet hadi Elif'e teşekkür edelim. Elif! <laughs> Evet. Bir dakika. Nerede? Heh. Elif! Teşekkür ederim. <laughs> Başımı ıslattın, çok sağ ol. <laughs> Çağıracağım birazdan sizi, bekleyin iki dakika. <laughs> Sağ ol. Ay başıma o kadar tarafım ıslandı ya. Üstümde ıslandı. Evet arkadaşlar, üstümü değiştirdim. Zaten bu tişörtümü tanıyorsunuz. Şöyle göstereyim tekrardan. İllüzyon numaralarım videomda göstermiştim. Tanıyorsunuz. Evet ama güldük daha tatlı bu kalsa. Evet son. Oy ne oldu be? Nereye gitti? Yere düştü. Evet şimdi arkadaşlar. Açıyorum. Hı? Çok kolay. İki bardak su iç. Dünyanın en kolay şeylerinden bir tanesi. Ben iki bardak getireyim. Bu arada az önce başıma döktüğüm bardakla bir tane daha bardak getireyim. İki dakika bekle, iki dakika, iki saniye. Evet arkadaşlar, iki bardak suyumu getirdim. Şimdi içeceğim. Bu arada nefes almadığını çekmiştim, az önce sordum. Nefes almadan içmek imkansız. Şimdi ikisini içeceğim. İkincisini içeceğim. Ah. Evet. İçtim. Hı, bunu atmamışım. Evet. Huh. Evet arkadaşlar, bugünkü challenge videom bu kadardı. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. O zaman hoşça kalın.